Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir montajın sonundan selamlar. Bugünkü kombimiz Brötje ve Bayman yenilenmiş, güncellenmiş startec modeli. Kombimizin ön paneli plastiktir. Kombimiz birebir Lunatec'le aynıdır arkadaşlar. Lunatec ve startec hem kullanımı hem de düğmeleri olsun, her şeyi aynı. Orada kullanımını ben video çekmiştim. Oradan da bakabilirsiniz. startec. Brötje ve Bayman startec modeli arkadaşlar. Kombimizin az önce darbeli makineyle temizliğini yaptık. Yani tesisatımızın, kalorifer tesisatımızın sizin için az önce iç tasarımını, dizaynını da çektim. Güncel olarak o videolarımıza bakabilirsiniz. Güzel bir montaj oldu. Burası Ahdere Mahallesi arkadaşlar. Kombimizin tüm alt bağlantılarını, vana, filtre her şeyi değiştirdik. İşte fleximiz olsun, sigortamızı bağladık. Yoğuşma giderine şöyle havalı koyarak pepereceyle dolap olduğu için peperecenin üstüne geçemedik. Hortumla balkon giderine verdik. Birazdan dolabımızı itekleyeceğiz. Güzel bir şekilde bacamızı taktık. Burada doğalgaz borularında arkadaşlar şöyle göstereyim. Doğalgaz borularında gaz kaçakları varmış, oluştu. Bunları köşeden itibaren şuralarda, orada doğalgaz saatimizin orada sökerek bu boruları, gaz kaçaklarımızı giderdik. Köşede falan da varmış arkadaşlar. Şöyle darbeli makinamız, Mahmut kardeşimiz, takımlarımız. Eski Millennium Plus kombimizi taktık. Dede merhaba, hayırlı uğurlu olsun dede.
Sağ ol, sağ ol. Eline sağlık.
Arkadaşlar Ankara'da kombi, tesisat, proje gibi işlerinize kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Güzel bir montaj oldu. Şu an hiçbir sıkıntısı yok. Menfezimiz var. Buranın sahibi yani dedemin torunuymuş herhalde. İstanbul'dan bizi YouTube aracılığıyla bulmuş. İnternetten ya da Donanım Haber'den. Geldik, keşfimizi yaptık. Kombiyi kendisi almıştır. Bu işte Brötje ve Bayman startec modeli olsun, Lunatec olsun, Doatec olsun, bu üç kombi hepsi her şeyinin aynı. Üçünden birini almanız yeterlidir arkadaşlar. Gerçekten güzel, sıkıntısız, gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz bir cihaz. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, her şey gönlünüzce olsun. Teyzem hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Söylemek istediğim bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şey yok.
Elimizden gelen temizliği yaptık, batırmadık.
Yok. Tamam.
Tekrar temizledik, çıkıyoruz. Bu arkadaşımız da izlerse ev sahibi zaten izler, linkini atarız. Herkese iyi günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Ankara'da kombi işi bizim işimiz, iddialıyız. Dediğim gibi kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. İyi günler diliyorum.